Venerable hierarchs and clergy,
Vatikan Devlet Başkanı Papa 14. Leo, Ankara ve İstanbul'daki ziyaretlerinin ardından Bursa'nın İznik ilçesinde 1. İznik Konsili'nin 1700. yıl dönümüne ilişkin düzenlenen törene katıldı.
in order to become strong for the tasks that lie ahead.
Papa'nın Kadıköy'de bıçaklanarak vahşice katledilen Mattia Ahmet Minguzzi'nin ailesiyle görüşeceği öğrenildi. Mattia Ahmet Minguzzi'nin annesi Yasemin Minguzzi, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda yüksek düzeyde özel nitelikli görüşmeyi duyurdu.
Bu beşinci duruşmaya kadar da yani şimdiye kadar.
Yasemin Minguzzi, Katolik dünyasının ruhani lideri ve Vatikan Devlet Başkanı Papa 14. Leo'nun Türkiye Cumhuriyeti'ne gerçekleştirdiği resmi ziyaret kapsamında pazar günü tarafımıza özel bir kabul gerçekleştirileceği ve bu kabulün ziyaretin resmi programında yer alan yüksek düzeyde özel nitelikli bir görüşme olduğu bildirilmiştir ifadelerini kullandı.
Jesus.